Merhaba, bugün sizlerle sakız köfte yapacağız. Ee, bir bardak suyumuz var. Bir bardak suyumuzun içine bir tatlı kaşığı dolusu karbonat iyice eritiyoruz. Yarım kilo kıymamız var. Yarım kilo kıymamızın üzerine erittiğimiz karbonatlı suyumuzu ilave ediyoruz. Bunu bu şekilde iyice beş dakika karıştırarak bu şekilde beş dakika bu şekilde karıştırıyoruz. İyice özleşene kadar. Sonra bunu bir gün boyunca buzdolabında kapatarak üzerini dinlendiriyoruz. Bir gün boyunca bu şekilde bekleteceğiz. Bir gün boyunca dolapta dinlendirdiğimiz harcımızın içerisine kimyon, karabiber, pul biber, tuz ve kırmızı toz biber. Bu size kalmış. İstediğiniz kadar ekleyin. Baharat kendinize kalmış, ne kadar arzu ederseniz. Bir kase robotta çektiğim ekmek için. Bir tane ince rendelenmiş soğan. Bunları bu şekilde on dakikadan biraz daha fazla yoğurabilirsiniz. Bir saat yoğurduktan sonra bir saat dolapta dinlendirmek yeterli gelir. Ama bu şekilde bir on dakika bu şekilde yoğuracağız. Köfte hazırlığımıza devam ediyoruz. Harcımız şöyle dinlendirdim ben dolapta biraz daha. Şöyle güzelce yoğrulmuş, dinlenmiş bir harcımız var. Şimdi bundan şöyle irice bir mandalina kadar diyelim. Şöyle bir parça alıyoruz. Şimdi buna şekil vereceğiz. Elimizi suya bandırarak şöyle şu şekilde köftelerimizi şekillendiriyoruz. Birkaç tane yapalım şöyle. İstediğiniz küçüklükte, büyüklükte yapabilirsiniz. Şu şekilde bitirene kadar devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde tavamı ısıtıyorum. Yağladım tavama, biraz yağ gezdirdim, çok az. Şöyle köftelerimi tencereme kızartmak için alıyorum.
Köfteleri ben biraz iri yapıyorum ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Izgara şeklinde olsun istiyorum. Şöyle yanına da birer tane domates, bir tane biberimi ekliyorum. Köftelerle birlikte bunları da yanında kızartacağım. Şöyle köftelerimi ben servis yaptım. Güzelce kızardı. Sulu ve çok lezzetli gözüküyor. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.